Güzel canlar, bugünkü muhabbetimizin konusu <clears throat> talip çeşitleri olacak. Talip çeşitleri geçmişte dergah ve tekkelerde hizmetlerine göre, işleyişlerine göre, teslimiyetlerine göre isim almış. Bu grupların birincisi talip ve mühip olarak geçiyor. İkincisi tirit, üçüncüsü ise kirit talip olarak geçiyor güzel canlar. Bu talipler içinde, mühip, e, mühipler içerisinde de şah talip noktasında olan talipler var. Şah talip denilen nokta gerçekten edinimini çok güzel yaptığı için bu nokta itibariyle pirinin maneviyatına, hakkın maneviyatına yaklaşmış ve bunu artık anlatabilecek, dile getirebilecek noktaya gelmiş talipler için kullanılan bir kelam güzel canlar. Ama önce bu talip çeşitlerini bir tanıyalım. Sonra da Hazreti İsa'nın çok güzel bir bölümü var. O bölümü okuyacağız. Talip, muhip, müritler, yani şah talipler malını, canını, varını, yoğunu Hak Muhammed Ali yolunda irşat yapan insan-ı kamillere teslim eden, ihlaslı, sadık bir şekilde yol süren talipler için kullanılan bir kavram. Talip malda kalırsa candan geçemez. Bakın dikkat edin. Gelme gelme, dönme dönme. Gelenin malı, dönenin canı. Gelen canı kazanmak için geliyor. Niye? Ölürse tenler ölür, canlar ölesi değil. Cana gelen ölmez. Ama malda, mülkte, yani tende kalan ise ölmeye mahkum. Ama biz bu ikrarı ölmemek için, daim olmak için, kayyum olmak için hakkın koşuluna gelme noktasında veriyoruz. Bu nokta itibariyle örneğin geçen derslerimizde söyledik. Mal kazanacak mısınız? Kazanacaksınız. Koşullar itibariyle birikiminiz olabilir mi? Olabilir. Ama malı İbrahim gibi elinizde tutun. Mülkü Süleyman gibi elinizde tutun. Eğer mal mülk sizi yönetirse siz onun kulu kölesisiniz. Ama malı mülkü siz yönetirseniz hak ile o zaman o sizin köleniz olur güzel canlar.
Bu nokta itibariyle muhipler, talipler, şah talip dediğimiz, sadık dediğimiz, ihlaslı talipler Hak Muhammed Ali yoluna varını koymak zorundalar. Bu ne demek? Ben bendekini haksal tasarruf noktasında kullanabilmeliyim demek güzel canlar. Canı hak yoluna koymayanlar dirilmez. Malı hak yoluna koymayanlar da dirilmez. Canı hak yoluna koyan irşatla Cenab-ı Hakk'ın ruhu üflediği noktasıyla bütün esmaları edinme noktasına gelir ki burası artık Cenab-ı Hakk'ın hay esmasıyla talibin dirildiği yerdir güzel canlar. İkincisi kirit denilen talip çeşidi. İkrar verir ama malı ve canı yola asla koyup teslim olmaz. Dergahta, irşatta hava heves ile gelip aklını, gönlünü o günkü koşullarıyla mutmain edip karnını doyurarak giden taliplere verilen isim. Dikkat edin, hava ve hevesle genellikle bu iş olur. Bu hava hevesleriyle geldikleri gibi hava hevesleriyle de giderler. Ama şah talip dediğimiz, talipler dediğimiz kesim gerçek, gerçekten gönül noktaları uyanmış, arzuları, istekleri, duaları yalnız hakkı isteme üzerine olanlar. Yani Yunus Emre gibi. Üçüncü talip ise kirit denilen ne malı ne canı vermeyen, yoldan uzak, pirden dönmüş kişilerdir. Bunlar aynı zamanda fitne ehli olurlar. Şöyle ki güzel canlar, bu kirit denilen talipler sözde ikrar verirler, gelirler yola, muhabbetlere katılırlar ama kendilerine en ufak bir şey değdiği an feryadı figanı koparıp tak ikrarlarını bozup yoldan dönerler. Ama en tehlikeli yönleri ne biliyor musunuz? Gittikleri zaman arkadan bir sürü dedikoduya başlarlar. Fitne fesata başlarlar. Karalamaya başlarlar. Kendilerinin haklı, dergahta olan pirlerinin haksız olduğunu dile getirerek giderler. Bunlar için söylenen kelam da şu: eli boş, yüzü kara.
Ama bizim ikrarımız eli boş yüzü kara olmak için değil. Bizim ikrarımız elimizin de dolu, elimizin dolu olması demek, elim kudret eliyle işliyor demek. Yüzüm pak ve aydınlık demek, ben Allah'ın cemal esmasının, yani Cenab-ı Hakk'ın bütün güzellikleriyle donandım demek güzel canlar. Onun için bu yola giren canlar geldikleri zaman eli dolu gitmeliler. Yüzleri aydınlık ve pak olarak gitmeliler. Bu gitme dediğimiz nokta ne? Yani ben haksal irşat ile aydınlandım, gönül çerağımı yaktım. Bundan sonra aydınlanmak isteyenlere, gönül çerağını yakmak isteyenlere de gönül çerağını yakma noktasında destur ile gide, gidenim demektir. Düşünün, Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli destur ile Anadolu'nun çerağını yakmaya geldi, doğru mu? Her talip insan-ı kamil noktasına geldiği zaman sadece içeride bir şah talip hariç o bekletilir güzel canlar. Bütün diğer taliplere destur verilir, icazet verilir. Artık onlar da yeni insanları, kalp noktası uyanmış olanları uyarmak, onların gönül çerağlarını yakmak, onları ilimle donatma noktasında irşada başlarlar. Genelde Mürşid-i Kamil pirler kendi şah taliplerinin içerisinde bir tanesini bırakırlar. Çünkü kendi dergahında, kendi tekkesinde o, o irşat noktasında o işi götürecek olan kişidir güzel canlar. Bu nokta itibariyle talip olan işin hakikatine vakıf olup ve o hakikati anlayıp idrak etmezse keyfiyet içinde olmaz. Aslında talibin diğer bir anlamını daha söyleyeyim. Talip demek bütün haksal güzelliklerden keyif çıkarmak için gelen demek. E bütün manevi mertebeler haz vermez mi? Keyif vermez mi? Mutlu etmez mi? Gönlü şad etmez mi? Aslında buraya gelen her talip gönül hazını, keyfiyetini en güzel şekilde yaşamak için gelir. Size bir şey söyleyeyim mi? Dünyanın bütün tatlarını toplayın. Haksal irşat içerisinde bu manevi mertebelerde duyulan hazın hiçbirini vermez.
İblis Hazreti İsa'yı çölde sınarken dedi ki dünyanın bütün güzel yiyeceklerini sana getireyim. Dedi ki insan dünyanın yiyecekleriyle her zaman doymaz. İnsanı doyuracak olan Cenab-ı Hakk'ın manevi yiyeceğidir. Beden için maddi yiyeceğe, içe, yiyeceğe, içeceğe ihtiyaç var. Ama bağ kurmak için de manevi yemeklere ihtiyaç var ki, örneğin Meryem suresini okuduğunuz zaman Meryem'e çeşitli yiyeceklerin geldiğini görürsünüz. Zahiri ulema onu karpuz, elma, armut, muz sanır. Oysa o gelen dünya tam, tamı değil güzel canlar. Orası, bakın diyor ki Zekeriya diyor ki ey Meryem, bunlar sana nereden geliyor? Rabbimin katında. E Rabbimizin katından gelen yiyecek dünyanın yiyeceğine benzer mi hiç? Benzemez. Bu nokta itibariyle <clears throat> satırlara dökülmüş ve kitap olmuş yazıları okumakla insan, insan-ı kamil öğretisine, mertebesine asla gelmez. Tirit ve kirit olan talipler güzel canlar, dünyanın bütün kitaplarını okusalar yine kemaleti bulamazlar. Kur'an-ı Kerim'de şu ayeti hatırlayan var mı? Kitap yüklenmiş merkep gibidirler. Cuma suresinde isterseniz bütün kitapları yüklenin, hiçbir fayda etmez. İkinci, Mevlana bir sürü kitap yazmıştı. Şems onun bütün kitaplarını anlatılan rivayetlerde suya atmıştı. Ne demişti? Bunları bırak. Artık sen gönlündeki kitabı okumaya başla. Buradaki taliplerin işi hem zahiri kitapları okumak ama günü geldiği zaman kendi kitaplarını okudukları takdirde artık zahiri kitaplara ihtiyacı olmayacak. Çünkü zahirde yaz- yazılmış bütün kitaplar insan denilen kitaptan çıkmıştır. Bana bir kitap gösterin insan yazmamış olsun. İster roman, ister macera, ister tıp kitabı, ister tarih kitabı, isterse ilahi kitaplar. Bakın hepsi insandan çıkıyor. Şah Talip kendi kitabını okumaya gelmiş olan talip. Şah Talipler kendi kitaplarını okumaya en yakın olan taliplerdir güzel canlar. Bu nokta itibariyle Şah Talip noktasına gelmek isteyenler malı, canı yola koyma koşuluyla gelmek zorundalar.
Şimdi gelelim Hazreti İsa'nın bu kıssasına. Çok güzel bir şey. Adamın biri Hazreti İsa'ya gelip Rabbim dedi, öğretmenim. Onlarda Rab kelimesi öğretmen demek, eğiten demek. Zaten Rab kelimesinin karşılığı terbiye eden, eğiten, öğretendir güzel canlar. Sonsuz yaşama kavuşmak için nasıl bir iyilik yapmalıyım diye sordu. Sonsuz yaşama kavuşmak için. Yani diri olanların diriliğine ulaşmam için benim ne yapmam lazım? İsa bana neden iyilik hakkında soru soruyorsun dedi. İyi olan yalnız biri var. Çok dikkatinizi çeksin. İyi olan yalnız biri var. İyi sadece Allah. sekiz milyar insanın sekiz milyarı da iyilik yaptığını söyler. Ama iyilik yapıp içerisinde farklı duygulara bile kapalı, kapı, kapılıyorsa orada benlik var demek. İyilik demek Allah'ın koşulunda hiçbir beklenti olmadan iyilik yapabilmektir. Onun için tek iyi var, o da Allah'tır. Allah koşuluna gelenler ancak iyidirler. Yaşama kavuşmak istiyorsun, onun buyruklarını yerine getir dedi. Hangi buyrukları diye sorunca adam, Hazreti İsa şu karşılığı verdi. Adam öldürmeyeceksin, zina etmeyeceksin, çalmayacaksın, yalan yere tanıklık etmeyeceksin, annene babana saygı göstereceksin, komşunu kendin gibi seveceksin. Genç adam bunların hepsini yerine getirdim dedi. Daha ne eksiğim var ki? Hazreti İsa ona eğer eksiksiz olmak istiyorsan git varını, malını, yoğunu sat, parasını yoksullara ve ihtiyaç sahiplerine dağıt. Böylece göklerde hazinen olur. Sonra gel beni izle. Genç adam bu sözleri işitince üzüntü içinde oradan uzaklaştı. Çünkü çok fazla malı vardı. İsa öğrencilerine sizde size doğrusunu söyleyeyim dedi. Zengin kişi göklerin egemenliğine girmesi çok zordur. Yine size şunu söyleyeyim ki devenin iğne deliğinden geçmesi zenginin Allah'ın egemenliğine girmesinden daha kolaydır.
Dünyada Cenab-ı Hak'tan insanı en çok uzaklaştıran şey varlığa tabi olması, ondan geçememesi. İbrahim Ethem diye birini duydunuz mu, bir zatı? Tahtı tacı bırakıp insan-ı kamil yoluna girip kemaleti bulanlardan biridir. Ama size şunu diyeyim ki güzel canlar, hak ile hak olmuşlar, kainatın sahibidirler. Dünyada emeğiyle çalışıp kazananlar ise dairelerin, arabaların, malın, belli mal ve mülkün sahibidirler. Dünyanın metasından yapılmış her şey insanı hükmü altına alır. Dikkat edin, insanlar mal için birbirini öldürürler mi? Mal için hırsızlık yaparlar mı? Mal için kırıp incitirler mi? Kardeşim dediklerimiz bile miras davası olunca miras davasında aramız açılır, birbirimize kinleniriz. Hak ve hakikate gitmek isteyenler mal ve mülkün kölesi asla olmamalı. Elinizde varınız olabilir ama varı siz yönetin. İbrahim gibi olun, Davut gibi olun, Süleyman gibi olun güzel canlar.